Saniye şeker bir adam. Genç bir kardeşimiz. Bence güzel de videolar yapıyor yani. Enteresan bir kafası var. Seviyoruz. E, fakat tabii Saniye'nin sevenleri çok böyle yüklendi geçen hafta. İzle de bu videoyu izle falan filan diye. Ben de o kadar çok yüklenilince izlemiyorum ulan dedim, işin içinden çıktım. Sonra videoya baktım. Zaten videoya iki milyon sekiz yüz seksen bin altı yüz seksen iki kişi daha bakmış benimle beraber yani. Ee, Discord'da bir yetenek yarışması yapmışlar. <laughs> Ve bence Saniye'nin tepkileri harikulade. <laughs> Şimdi <coughs> e, şimdi bir videoya bakacağım. Ama yani <clears throat> öyle uzun uzadıya bakacağımı düşünmüyorum. Çünkü video uzun. sekiz dakika kadar süren bir video. Sizden ricam şu arkadaşlar. Eğer aranızda bu videoyu hala izlememiş olan varsa ve ilginizi çekerse lütfen videoyu yayınlayan kanalda izleyiniz ki o kanal verdiği emeğin karşılığında bir şey elde etsin arkadaşlar. Destekleyelim yani. Anlaştık. Şöyle yapın bakayım. <clears throat> Tamam. Anlaştık.
Hoş geldin. Yeteneğin ne?
Merhaba, ben Among Us olacağım.
Tamam, kamera aç.
Among Us. Don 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 don. Doron. Bum bum.
Bence bu arkadaş birkaç sene sonra bu videoyu gördüğünde bu kısmın çıkarılmasını isteyecek.
Selam, yeteneğin ne?
İki burnumla iki flüt çalıyorum.
Tamam, başla. Wow. Selam, ne yapacaksın?
Neden taklidi yapacağım.
Yap bakayım.
Selam, ben Acan.
Wow. Ne yapacaksın?
Seni otuz saniye çizip elli beş saniyede gölgelendireceğim.
Ey tamam, başla.
Mükemmel oldu. Videoya koymalık.
Bu kim oğlum?
Keşke kimsesiz kalsak, her yerde biz olsak.
Ne yapacaksın?
Boynumu oynatacağım, dans edeceğim.
Dirseğimi alacağım.
O iyiymiş yalnız ya. Baya animasyon gibi değil mi herif? İlginç.
Wow.
Elmaya kart fırlatacağım.
Wow.
Kaykay hareket yapacağım.
Ben bugün dublaj yapacağım.
Yap bakayım.
Hayır. Hayır, sen beni dinle. Sen beni avladın. Kanımı çaldın, insanları öldürdün, beni vurdun ve bana göt gibi davrandın.
Marimba çalacağım.
Vay. Bir dakika, orası neresi?
Marimba çalacağım.
Hangi okul acaba? Kesin bir okulun çalışma odası burası. Vay be, muazzam.
Ne yapacaksın?
Bu çöpü oraya sokacağım.
Bu nasıl yetenek oğlum?
Evet, böyle yani bunu oraya sokacağım diye başlayan iddialar genelde başarısızlıkla sonuçlanır. Şu anda da bir benzerini görmüş olduk arkadaşlar. Devam.
Bugün şarkı söyleyeceğim.
Tam kamera çek.
Açıyorum. Söyleyeyim mi?
Bugün şarkı söyleyeceğim.
All of these clouds bringing us back to life, but you're cold as a knife.
Selam, ne yapacaksın?
Ben şimdi elimi ters çevireceğim abi. Elim böyle. Bunu.
Ya no, no, oğlum ne olur?
Bir dakika içinde dört tane portakal yiyeceğim.
YouTube hayatında en pişman olduğum şeyi söyleyeceğim ama kimseye söylemedim.
Tamam söyle.
Bu kanalı kurdun ama eğlencesine bu kadar büyüyeceğini bilmiyordun. Bu sorumlulukları üstüne aldığın için şu an çok pişmansın.
Yo.
Çocuğun beklediğini bulamadığındaki yüzünü gördünüz mü ya? Dur oraya geri döneceğim.
Yo.
Ya ben sana kıyamam ya. Kıyamam ya. Şu çocuğu bir mutlu edebilir miyiz? Çok rica ediyorum. Şurayı bir kalp kalp yığar mısınız şuraya? Çok rica edeceğim. Yazık ya. Ulan bu çocuk daha reşit değil. Çocuğun, çocuğu niye kırdınız? <laughs> Gülümsetin bu arkadaşı. <laughs> Muazzam, çok güzel ya. Devam.
Selam kardeşim.
Selam, ne yapacaksın?
Dur kamera açıp göstereyim.
Selam.
Ne? Ne yapacaksın? Ne, ne yapıyorsun? Oğlum ne yapıyorsun?
<laughs> Ben güçlüyüm.
Nasıl yani?
Ben kalem çevireceğim.
Bir dakika. Bir dakika. Yastığı, pardon, yatağı duvara mı yaslamış o? Abi anne baba olmak hakikaten çok zor bir şey ya. Buradan tüm ebeveynlere sabır diliyorum. Saygılarımı gönderiyorum. Düşünsene, evde evladın var. Kalkıyor, yatağa çarşafı, yorganı falan filan atıyor. Yatağı duvara yaslıyor ve ona yumruk, kafasını ona yaslayıp yumruk atmaya başlıyor. <clears throat> Ve bunu yaparken de video çekiyor. Çekilen videoyu birine gönderiyor. O kişinin kanalında o video iki milyon sekiz yüz seksen bin altı yüz seksen iki defa izleniyor. Vallahi anne baba olmak çok zor.
Ben kalem çevireceğim.
Benim yeteneğim dört tane bilgisayarımın olması. Ee, bin yetmiş ayarında... Aha zil çaldı. Bir saniye. Kim o?
<laughs> Ne oluyor oğlum?
Seni gülümseteceğim.
Tamam hadi başla.
Bu kadar. <laughs> Böyle de çok mal gibi oldum ama.
Nasıl?
Ne yapıyorsun lan?
Ben küp çözeceğim.
Ne yaptı o? Ne yaptı o? Bir şey yaptı o. Bir şey yaptı o. Ne yaptı o?
Mal gibi oldum ama.
Nasıl?
Ne yapıyorsun lan?
Ben küp çözeceğim.
Tamam başla.
Gırtlak müziği yapabilir.
Tamam başla.
She made
Ben bayıldım, hemen ayıldım, çevreme bakındım, ortalık dağınık, pantolonu bulamadım. Saniye sordum, pantolonu.
Lan!
Buraya dişlerimizi koyuyoruz. Nefes alıp vererek ses yaratıyoruz. Bir de çizgi film efekti var.
Kulun oldum, köpek oldum, dirimi gördü halimi. Yanına geldim, elimi tuttum, şu dengemi bak eynime. Yaşandım mı, gülmedi yüzüm. Beni bir durdur, beni bir durdur.
Ne oldu? Selam, ne yapacaksın?
Opera sesi.
Se ses ses gidiyor. Se
Ses.
Robotik böyle wave'li dans edebiliyorum.
Ben Minecraft.
Bu da hiç fena değildi ya. Yanılıyor muyum? Yani hani ben çok anlamam <clears throat> bu tip danslardan ama hiç fena değildi yani.
Biliyorum.
Ben Minecraft introsu yapacağım.
Yap bakayım.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte. Bir dakika, mikrofon düştü. Yerinde başladın mı?
Tamam tamam yeniden.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün... Lan oğlum ne oldu? Geldi. Benim yanımda sahneler ve madene gidip diamond arayacağım.
Lan ne oluyor?
Bir daha mı başlayayım?
Ben ayağımı döndürebiliyorum.
Bir dakika. Burada yandan sürekli bir duman geliyor. <clears throat> Bak. Şurada. Bak sürekli bir duman geliyor. Ev yanıyor olabilir mi?
Oğlum, ev, ev yanıyor.
Ben oyunculuk yapabiliyorum.
Bu arada hiç fena değil. Bence desteklenmeli yani.
Tamam o zaman ağla.
Tamam ağlayalım.
Ben bir altmışım, tavan iki metre falan, oraya dokunuyorum.
Ben şimdi piyano çalacağım size.
Ben takla atacağım.
At bakayım.
Yüksekten atlayabiliyorum.
Yapma. Bak bunu yapma. Bu bunu yapma. Yani o süper kahraman inişi olayı e, sadece filmde oluyor. Ben, ben olsam yapmam. Yapmasam mı acaba? Mesela şu an sonraki iki üç saniyeyi izlemekten çok çekiniyorum yani. İzlemeye. Yapma. İzleyelim mi? Peki. İzleyelim.
Bu bezle e, bu silgiyi yok edeceğim.
Kameran iki F P S zaten, yutsan görmeyeceğim.
Olmadı bir dakika. Abrakadabra. Gördün abi şu anda yok oldu.
Salam dinle ben Masaka. Saniye kardeşimle videodayız. Ya videoyu like atmayan olursa var ya ben onu ta amına koyayım.
Hayır.
Origami speedrun yapacağım.
Ben Moonlight sonra taş alacağım.
Tamam dinliyorum. Abi, ne yapacaksın?
Bir göbek dansı.
What the f***?
İkimizin de duygularını bir araya getirerek bir şey ortaya çıkaracağım ama çok hızlı çıkaracağım. Şimdi ne hissediyorsun?
Ee, yorgunluk.
Bitmiş, yorgun, depresif. Bak şimdi bak bak. İşte resim.
Merhaba.
Yeteneğin ne? No, ne yapıyorsun oğlum?
Başladım bile. Bırak beni.
Bir dakika bir dakika. Bu, <laughs> bu arkadaş keyifli bir herifmiş ya. Şu, şu eleman.
İşte resim.
Bu da güzel.
Merhaba.
Yetenek...
Bu eleman çok keyifli bir herifmiş ya. <laughs> Mickey Mouse mu dövüyor? <laughs> Ama Disney'de çalışamazsın.
Ne? No, ne yapıyorsun oğlum?
Başladım bile. Bırak beni.
Boynumu kütleteceğim.
Tamam.
Ağırlık kaldıracağım abi.
Tamam bekliyorum.
Ya neden? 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 Neden ya?
Ben espri yapacağım. Yapayım mı?
Ta tamam başla.
Bir deli gece yatarken yataktan düşmüş ve kalkıp geri yatmış ve on dakika sonra sonra yine düşmüş ve demiş ki iyi ki geri yatmışım yoksa üstüme düşecekmişim.
Karanlık bir gece yol görünmüyor.
Bu arada bir şey diyeceğim ya. Bir dakika şimdi içim el vermedi. Dön geri. Şu arkadaşa da bir kalpler malpler alabilir miyiz ya? Şu arkadaşı da bir gülümsetebilir miyiz? Çok rica edeceğim. Niye üzüyoruz yani? Lütfen. Dünya tatlısı bir kardeşimiz değil mi ya? Lütfen üzmeyelim. Canım benim. Bir şeyi yaparken ilk seferinde başarılı olacaksın diye bir şey yok güzel kardeşim. Emin ol, günü gelecek senin de esprine gülecekler yani. Rahat ol. Sen devam et. Üzme kendini. Canım benim. Saçların da çok güzelmiş ayrıca. Güzel kardeşim benim. Ve ayrıca bence komik olma potansiyeli olan bir kardeşimiz.
Karanlık bir gece yol görünmüyor. İmdadı havın, imdadı havın, hey. Yürüyorum dikenlerin üstüne, yaralıyım üstüne, yaralıyım üstüne. Yürüyorum dikenlerin üstüne, yaralıyım, yaralıyım. Yaralıyım.
Yarışmayı sen kazandın.
Ödül yok mu?
Var, hazır mısın?
Hey be, ben vallahi mutlu oldum. Siz mutlu olmadınız mı? Ne güzel lan. Saniye, çok teşekkür ediyoruz. Sen ne keyifli adamsın. Gel dur şu kareyi değiştireyim. <laughs> Evet. <laughs> Çok mutlu etmedi mi video? Bak ne kadar güzel. iki milyon sekiz yüz seksen bin defa izlenmiş bu video. Neden izlenmiş acaba? Ona bir bakmakta fayda var. Hani böyle şey geliyor, bana da bir sürü böyle mesaj geliyor. İşte abi YouTube'da nasıl daha çok izlenirim? İşte YouTube'da nasıl işte biraz öne çıkabilirim falan filan gibi e, bir sürü soru geliyor. Bütün genç kardeşlerime buradan bunu söylemek isterim. Arkadaşlar bakın, bu video sekiz dakika boyunca bizi gülümsetti. Şaşırttı. Bize bir şeyler hissettirdi. Ee, bizi oyaladı bir yandan da, ne yalan söyleyeyim. Ve sonunda da bizi gülümsetti. Bakın şu anda bu video bitti hemen hemen, işte son yirmi saniyesi falan. Ve bizi gülümseterek bitti bu video. Bu çok önemli bir şey.
Bravo. Saniyeye teşekkür ediyorum. Saniye çok güzel video yapmışsın. Geçen hafta bu videoyu izlememişim, baskı yapan arkadaşlara kanalı spamlemeseydiniz izleyecektim. Kanalı spamlediniz diye gıcık oldum, o yüzden izlemedim. Ama sizden de e, ayrıca size de teşekkür etmek istiyorum. Güzel. Güzel. Evet, o zaman şöyle yapalım. Bugün yeni bir şey başlatalım arkadaşlar. Hazırsanız. Ee, anket verebiliyor muyuz kanala?
Verebiliyoruz abi.
Saniyenin bu videosunu beğendim, beğenmedim. Anketimiz bu.